Alabilirsin.
Merhaba marketçi bey. Ben biraz kendimle oğluma abur cubur almak istiyorum.
Ben bunu al.
Ben istediğimi alabilir miyim acaba? Neler var? Bakabilir miyiz? Nelerin var?
Bunu al.
Yok, ben ondan almak istemiyorum. Benim oğlum sevmiyor ondan.
Bu?
Yok, onu da sevmiyor. Ben kendim bakabilir miyim neler var? Baksam baksam.
Buna? Bu?
Jelibon olabilir. Jelibon ne kadar?
10 lira.
10 lira. Biraz indirim yapar mısın?
Tamam, ben satayım.
<laughs> Ne kadara satıyorsun?
Evet. Bunu da
Yok, ben onu da istemiyorum. Ben bu jelibonu alıyorum. 10 lira değil mi?
10 lira.
Tamam, ben sana para vereyim o zaman.
Ver.
Biraz bekle. Heh. Burada benim bir sürü paralarım var. Onlardan vereceğim. Evet. Ah.
Ver.
Teşekkür ederim. Bakayım bakayım. Bir tane de bu Ozmo çikolatadan alsam. Gemili olandan.
Al.
Peki bunun fiyatı nedir?
Bu trenli olan al. Trenli.
Yok, ben gemi istiyorum. Bunun fiyatı nedir?
Bir tane daha gemi var.
Evet.
Bakayım. Bir tane daha gemi var bunda.
Tamam, bunun fiyatı nedir?
10.
Bu da mı 10 TL?
10 TL.
<laughs> Tamam, ben bunu da alıyorum o zaman. Tamam, bunun da parasını vereceğim sana.
Bir tane daha var. Bir tane daha.
Şöyle vereyim. Teşekkür ederim. Başka ne alsam? Hangisinin tadı güzel?
Bu.
Danone mi alayım? Tamam. Tamam, onu da alayım.
Ben de
Tamam. Bunun fiyatı ne kadar?
18 9.
<laughs> 18 mi bunun fiyatı?
19 8.
Aa, öyle fiyat var mı?
Öyle. Var.
Tamam, o zaman benim sana bir sürü para vermem gerekiyor.
Evet.
Aa, tamam, hemen verelim. Buradan 1, 2, 3. Ah,
Bitti. Değil mi?
ah.
Bitti mi?
Ay, bakayım başka ne alsam. Peki bu Kinder çok güzel görünüyor.
Ne?
Bunun içinde kaç tane var?
Bakayım. 3 tane.
Evet, 3 tane varmış bunun içinde. Bunu da alabilir miyim?
O var.
Bunun fiyatı nedir?
18.
<laughs> 18, 19. Tamam. Bunu da alıyorum çünkü bunun tadını çok seviyor benim oğlum. Hemen aldım. Yine bir sürü para veriyorum.
Para. Para.
<laughs> Sen çok paracı çıktın ama hiç indirim yapmıyorsun bana. Tamam, başka bir şey almak istemiyorum ya. Alsam mı acaba bilemedim.
Bunda
Gofret de alayım. Tamam, ne kadara vereceksin onu bana? İndirim yaparsan alırım.
8.
8 TL.
Evet.
Tamam. Tamam, uygunmuş fiyatı. Alıyorum bunu da. Ama bu son artık yeter. Çok abur cubur aldım ben. Ah.
Ve.
Çok sağ ol. Yine gelirim ben, tamam mı?
Tamam.
Sana da bol satışlar dilerim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Başka açacağım.
Başka mı alacaksın?
Evet, başka.
Başka müşterin gelecek.
Evet.
Ha tamam, bol satışlar diliyorum sana.
Başka.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Hadi hoşça kal, ben gidiyorum.
Marketçi.
<laughs>
Efendim?